Fotospor yaklaşık bir hafta önce yaptığı haberde Beşiktaş'ın 2025 ila 26 sezonunda kadro kurması için getirilen Eduard Graf'ın varlığı ve yokluğu arasında bir fark görünmediği hatırlattı. Ne gelen ne de giden oyuncularla ilgili dikkat çekici bir etkisi görünmeyen Alman kadro planlamacısının gönderilmesinin gündemde olduğunu savundu. Tam da Fotospor'un bu haberinin ışığında Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı şu açıklamayı yaptı: "Futbolun başına birini getirme planımız var. Şu transfer yoğunluğumuz bitince yapacağız. Hasan Arata kaybettiğinde de istiyordu." Başkan Adalı'nın bu açıklaması ise daha lig bitmeden önce Fotospor'un yaptığı diğer bir haber olan, Beşiktaş'ta Mehmet Özdilek dönemi başlıyor haberini akıllara getirdi. Başkan Adalı, Hasan Arat'a kaybettiği seçimde olduğu gibi sonradan da Özdilek'i futbolun başına getirmek istedi. Ancak bazı yöneticiler veto ettiği için hayali gerçek olmadı. Transfer bitince atama olacak ancak Başkan Adalı bu kez Özdilek'i futbolun başına getirme konusunda ısrarcı. Çok büyük bir aksilik olmazsa Özdilek transfer döneminin tamamlanmasından sonra siyah beyazlıların yeni futbol direktörü olarak göreve gelecek. Amaç burada Özdilek'in transferlerden sorumlu sportif direktör gibi değil de futbol şubesinde yönetim ile Ole Gunnar Solskjaer arasında duracak yönetici olarak görev yapması.